Arkadaşlar herkese merhaba. Olağanüstü Problemler kitabının çözümüne devam ediyoruz. Bu videoda karışım problemlerinin bir ve iki nolu testini çözeceğim. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Arkadaşlar ilk soruda bakın bir karışık çerez hazırlama sorusu. Şener Bey diyor hazırladığı karışık çerezde Antep fıstığı oranı yüzde kaç diye sormuş arkadaşlar. Bakın bize ne oranını soruyor? Antep fıstığı oranını soruyor. Şimdi arkadaşlar oran sorarken yüzde bulurken önce tüm karışım buluyorsunuz. Bakın on, on yedi, yirmi dokuz, otuz sekiz, kırk beş. Toplam karışım ne arkadaşlar? kırk beş. Toplam karışım kırk beş. Hangi maddenin oranını bulmak istiyorsunuz? Antep fıstığı. Antep fıstığı bakın ne kadar Antep fıstığı arkadaşlar? dokuz. kırk beşte dokuz diyorsunuz. Yüzde soru işareti diyorsunuz. Buradan içler dışlar çarpımı yapıp soru işaretini bulabilirsiniz. Ya da bakın bu bunun kaçta kaç arkadaşlar? beşte biri. Bu da bunun beşte biri olacak. Dolayısıyla ne diyeceğiz arkadaşlar? yüzde yirmi diyeceğiz. Birinci sorunun cevabı Ceyhan. Geldik ikinci soruya. Yine arkadaşlar bir karışım vermiş bakın. Kek tarifinin karışımı. İşte şeker, yoğurt, vanilya, işte kabartma tozu, un. Bize neyi soruyor? Bakın limonlu kek tarifiymiş arkadaşlar. Bu şeker oranını soruyor arkadaşlar. Şeker oranı yüzde kaçtır diye soruyor. Yine toplam karışım buluyoruz arkadaşlar. Şöyle bakacağız. bin beş yüz. Bunu grama çevirdim arkadaşlar. bin beş yüz gram, iki bin iki yüz elli, iki bin üç yüz elli, iki bin beş yüz, üç bin yedi yüz elli, dört bin. Toplam ne kadar arkadaşlar? dört bin gram. Bakın toplam dört bin gram. Yani dört bin gram nedir arkadaşlar? dört kilogram. Şimdi burada uyanık olun. Size neyi soruyor? Şeker oranı soruyor. Zaten şeker bakın kilogram cinsinden. O zaman bunu kilograma çevirmek mantıklı. Ne diyeceğiz? dört kilogramda ne kadar şeker var arkadaşlar? bir buçuk kilogram şeker var. Ne diyeceksiniz? Yüzde soru işareti diyeceksiniz. İçler dışlar çarpımı yaparsanız bakın dört tane soru işareti eşittir. bir buçukla yüzü çarparsanız arkadaşlar ne yapacak? yüz elli yapacak. Sonra her tarafı dörde böleceksiniz. yüz elli bölü dört, yüz elli bölü dört diyeceksiniz. Sadeleştirirseniz yetmiş beş bölü iki, o da ne yapacak arkadaşlar? otuz yedi buçuk. Devam edelim. Yine arkadaşlar bakın aşağıda Serap Hanım ile Serap ile annesi arasında geçen konuşma verilmiş. İşte annenin bakın dediğine dikkat edelim. Her üç kilogram pekmeze bir kilogram tahin. Arkadaşlar bakın pekmez ne kadar alıyormuşuz? Pekmez üç kilogram alıyormuşuz. üç gram alıyormuşuz. Tahin ne kadar alıyormuşuz? bir gram alıyormuşuz. Buna göre diyor Serap Hanım'ın diyor oluşturduğu üç kilogram tahin pekmez karışımındaki tahini soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar toplam karışım ne? Yine bakın toplam karışım toplam ikisini birleştirirseniz toplam karışım ne arkadaşlar? dört. Şimdi dörtte ne kadar? dörtte ne kadar? Neyi soruyordu bize? Tahini soruyordu. Tahin soruyor evet. dörtte ne kadar tahin var bakın dikkat. bir. Bizim hazırladığımız kaç kilogrammış? üç kilogramda soru işareti diyeceğiz. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız yine dört tane soru işareti eşittir üç diyeceğiz. Soru işareti ne bulacağız arkadaşlar? üç bölü dört kilogram arkadaşlar bakın bu dikkat edin bu kilogram bize neyi soruyor? Gram diye soruyor. O zaman kilogramı grama çevireceğiz. üç bini neye böleceğiz arkadaşlar? dörde böleceğiz. ikiye bölün bin beş yüz. Bir daha daha ikiye bölün ne diyeceksiniz arkadaşlar? yedi yüz elli diyeceksiniz. Devam edelim.
Aşağıda diyor işte kaplarda tuzlu su karışımının ağırlıkları ve tuz yüzdeleri verilmiştir arkadaşlar. Bakın birinci kaptaki tuz yüzdesi yüzde altmış altı. Su yirmi dört gram toplam. İkincisi yüzde kırk dört, otuz gram. Sonra ne diyor bakın. Birinci kaptaki karışımın yarısı. Arkadaşlar bakın birinci kaptaki yarı, karışımın yarısını alıyoruz. Arkadaşlar ben karışım problemini şu şekilde çözüyorum. Şöyle yuvarlaklar çiziyoruz. Yani buradaki her yuvarlak karıştırdığımız kaplar. Şimdi bakın içeriye yüzdeyi yazıyorsunuz. Birincinin yüzdesine yüzde altmış altı. Bunun yarısını alıyormuşuz. Bakın birinci kabın yarısı diyor arkadaşlar. yirmi dördün yarısını alacaksınız. Dışarıya da miktarı yazıyorsunuz. Tekrar bakın içeriye yüzde, dışarıya miktarı yazıyoruz. Ayrıca karışım problemlerinde konu eksiğiniz varsa dokuzuncu sınıf matematik oynatma listesi ya da T Y T matematik oynatma listesinden karışım problemleri videolarını bulup izleyebilirsiniz. Burada sadece soru çözümü yapacağız. Kitabın soru çözümünü yapacağız. İkinci kaptaki karışımın bir bölü üçü diyor. Arkadaşlar bakın ikinci kaptaki karışım bir bölü üçü. kırk dört bir bölü üçü bakın otuz gramda bir bölü üçünü alırsanız ne? on. Şimdi arkadaşlar bunun yarısını almanız, bir bölü üçünü almanız karışımın yüzdesini değiştirmez. Mesela atıyorum iki şekerli çayı karıştırıp içiyorsunuz. iki şekerli çayı karıştırıp içiyorsunuz. Yarısını dökünce yine çay iki şekerli gibi hissedeceksiniz. Yani yarısını dökünce bir şekerli çay olmayacak. Yani bunun yarısından da sadece miktarın yarısı olacak. Yüzde aynı kalacak. Ona dikkat edin. Yine bakın tuz yüzdesini soruyor. Arkadaşlar bir de buraya kelime oyunu yaparlar. Size soruda tuz yüzdesini verip su yüzdesini falan sorarlar. Onlara dikkat edin. Sırf o yüzden soruyu yanlış çözmeyin. on iki onda arkadaşlar miktarı ne oldu? yirmi iki. Yeni karışımın yüzdesini de bilmiyorum. Yüzde x diyeceğim. Daha sonra dışarı içeri çarpıyorsunuz arkadaşlar. altmış altı çarpı on iki. kırk dört çarpı ne diyeceğiz? on diyeceğiz. Eşittir yirmi iki çarpı x diyeceksiniz arkadaşlar. Dikkat edin. Bunlar sadeleşir. Bu on bire bölün. Burada ne kalacak? iki kalacak. Burayı on bire bölün. Burada ne kalacak? dört kalacak. altmış altıyı on bire bölün. Burada ne kalacak arkadaşlar? altı. Bir daha daha ikiye bölelim. Bakın ikiye bölün. Burada ne kalacak? iki kalacak. ikiye bölünce burada ne kalacak? üç. üç tane on iki otuz altı. iki tane on burada ne gelecek arkadaşlar? yirmi eşittir ne? X. otuz altı yirmi daha. Tuz yüzdesi kaç arkadaşlar? yüzde elli altı. Devam ediyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar yine iki paket muzlu sütün görselini vermiş. Birincisi yüzde on, ikincisi yüzde yirmi beş. İki paket muzlu süt yeterince büyük bir kapta karşısında oluşan yine muz yüzdesini soruyor arkadaşlar. Bakın muz yüzdesini soruyor. Zaten bize de ne vermiş? Muz yüzdesini vermiş. İki tane kabı karıştırıyoruz. Bakın şu birincisi, şu ikincisi. Karıştırdık ve elde ettiğimiz bu. Bakın içeriye yüzdeyi yazıyorum. yüzde on. İkincinin yüzdesine yüzde yirmi beş. İçeriye yüzde yazıyorum. Dışarıya da miktarı yazıyorum. Bakın bu yedi yüz elli mililitre. Bu bin beş yüz mililitre diyorum. Toplam iki bin iki yüz elli mililitre. Buraya da soru işareti diyorsunuz. Şimdi on ile yedi yüz elliyi çarpıyoruz. İçle dışı çarpıyorsunuz. bin beş yüzde neyi çarpıyorsunuz? bin beş yüzde yirmi beşi çarpıyorsunuz. Eşittir. iki bin iki yüz elli ile soru işaretini çarpıyorsunuz. Birer tane sıfır götürelim. bin beş yüzdeki sıfır gitti. yetmiş beş, yedi yüz ellideki sıfır gitti. Bakın bu iki yüz yirmi beş on beşin karesi arkadaşlar. on beşe bölersek burada on beş kalacak. yüz elliyi on beşe bölersek burada on kalacak. yetmiş beşi on beşe bölersek burada ne kalacak? beş kalacak. Sonra bunu neye bölebiliriz arkadaşlar? beşe bölün. beşe bölerseniz burada üç kalacak. Bunu beşe böldünüz burada ne kaldı? iki kaldı. beşe böldünüz bu gitti. Artık toplayalım. Bakın burada on var.
iki ile yirmi beş çarpı ne yapacak arkadaşlar? elli yapacak. Eşittir üç tane soru işareti. altmış üçe böleceksiniz. Ne diyeceksiniz? Muz yüzdesi, muz yüzdesi yüzde yirmi diyeceksiniz. Arkadaşlar ayrıca bakın bu soruyu şöyle de çözebilirsiniz. Yani burada şu miktarlar kat olarak yazsanız olur. Mesela ben olsam şöyle yazardım. Yani böyle uzun uzun yazmanıza gerek yok. on. Şimdi yedi yüze bunları sadeleştirin arkadaşlar. yedi yüz elli, neyse iki yüz elliye bölün. Buraya üç yazın. Hepsi iki yüz elliye bölünüyor bakın. Buraya yirmi beş yazıyorsunuz. Miktarları bunu yapabilirsiniz. Tabii aynı sadeleştirme yapacağız. Nasıl olsa en son sadeleştiriyoruz bakın. bin beş yüz iki yüz elliye bölün ne yapacak? altı kalacak. Soru işareti deyin. iki bin iki yüz elli iki yüz elli bölürseniz orada dokuz kalacak. Yani sadeleştirmeyi en başta yaptım. Hatta bakın bunlar yine sadeleşiyor. Bakın üçe bölün. üçe bölün. üçe bölün. Burada bir kaldı. Burada ne kaldı? iki kaldı. Burada ne kaldı? üç kaldı. Şimdi bakın dışta içi çarpın. on. iki ile yirmi beş çarpın. elli. üç ile soru işaretini çarpın. Tamam, üç ne yaptı bakın burası altmış. üçe böldünüz. Yine yirmi bulacaksınız. O sadeleştirmeyi en başta da yapabilirsiniz. Uzatmaya gerek yok. Şimdi geldik buna bakın. Aşağıdaki diyor A kabındaki tuzlu su miktarını vermiş arkadaşlar. Tuz yüzdesi diyor. Tuz yüzdesi yüzde yirmiymiş. on iki. B'de de ne varmış bakın tuz. A kabındaki karışıma B paketindeki tuzun kaçta kaçı eklenirse. Yani bundan buraya bir miktar tuz ekleyecekmişiz. X tuz ekleyeceğiz. Bilmiyoruz ne kadar ekleyeceğimizi. Şimdi şöyle yapalım. Bakın A kabı arkadaşlar gözüküyor. İçeriye yüzdeyi yazıyormuşuz. Yüzdesi kaç? Yüzde yirmi. İç, buraya ne yazıyorsunuz? on iki yazıyorsunuz. Ben buna X tuz ekledim. Arkadaşlar saf madde eklerseniz yüzde olarak ya sıfır yazarsınız ya da yüz yazarsınız. Tekrar saf madde eklersek yüzdemiz ya sıfırmış ya da neymiş? yüzmüş. Şimdi biz tuz yüzdesine göre çözüyoruz. Dikkat edin tuz yüzdesine. Tuzun tuz yüzdesi. Tuzun tuz yüzdesine ne diyeceğiz arkadaşlar? yüz diyeceğiz. Buraya yüz yazdım. Toplam miktar on iki artı x oldu. Yeni tuz yüzdesi ne oluyormuş? Bakın yüzde altmış oluyormuş. Buraya da ne yazdım arkadaşlar? altmış yazdım. Sonra iç dışı yine çarpıyorum. yirmi çarpı on iki diyorum. Burası yüz çarpı x diyorum. Burasını da altmış çarpı on iki artı x diyorum. Sonra birer sıfır götürüyorum. sıfır gitti, sıfır gitti, sıfır gitti. iki ile, iki ile on ikiyi çarpın ya da iki ile on ikiyi çarpın. Burası yirmi dört yaptı. Burası on x yaptı. Bu altı içeriye dağıtıyorum arkadaşlar. yetmiş iki artı kaç x? altı x. Sonra x'leri bir tarafa topladım. Burada dört x kaldı. yetmiş ikiden de ne çıkartacağız? yirmi dört çıkaracağız. Ne kalacak? kırk sekiz. X'i ne bulacağız arkadaşlar? dörde böleceğiz her tarafı on iki. Bakın. Buradan buraya ne kadar tuz eklemeliymişim arkadaşlar? on iki tuz, tuz eklemeliymişim. Bu da bunun kaçta kaç arkadaşlar? Yani altmış, on iki bölü ne diyeceğiz? on iki bölü altmış diyeceğiz. Buna bu oranı soruyor. Yani B'dekinin diyor kaçta kaçını eklemeliyiz diyor. on iki bölü altmış yani ne kadar ekleyeceğiz arkadaşlar? bir bölü beşini eklemeliyiz. Cevap ne diyeceğiz? Deniz diyeceğiz.
Devam edelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir görsel var bakın. Yukarıdaki paketlerdeki kahvenin yüzdesini vermiş. Bu kahveleri arkadaşlar aşağıdaki suyla karıştırmamızı istiyor. Şimdi birinci kahve bakın gözüküyor zaten. İçeriye yüzdeyi yazıyorum. Yüzde otuz. Buraya ne yazdık? on. Tekrar ikinci kahvede gözüküyor. Bakın yüzdesi yüzde yirmi. Miktarı ne? on. Aşağıdaki de neymiş bakın arkadaşlar? Sıcak su diyor. Saf madde yani. Bakın bu su arkadaşlar. Saf madde. Buraya ne yazacağız? Ne kadar saf madde ekliyorum? Yüzde yetmiş beş eşittir. Şimdi şurayı yanlış yazdık değil mi? Onun miktarı ne kadardı? İkincinin miktarı gençler. Birincisi on, ikincisi on beşti. Onu düzeltelim. Bunun miktarı arkadaşlar on beşti. Bakın toplarsanız toplam miktarı ne oldu arkadaşlar? iki yüz oldu. Bu yüzdeyi soruyor size. Şimdi biraz önce söyledik. Saf maddenin yüzdesi arkadaşlar ya sıfırdır ya da yüzdür. Biz içeriye ne yazdık? Kahve yüzdesini yazdık arkadaşlar. Bakın kahve oranlarını yazdık biz içeriye. Dolayısıyla suyun kahve yüzdesine ne diyeceksiniz bu sefer? Sıfır diyeceksiniz. Arkadaşlar suyun su yüzdesi sıfır. Suyun su yüzdesi yüz. Ve suyun tuz yüzdesi sıfır. Suyun şeker yüzdesi sıfır. Suyun kahve yüzdesi sıfır. Yani saf madde eklediğiniz zaman içeriye ya sıfır yazıyorsunuz ya da yüz yazıyorsunuz. Mesela burada eğer bu eklediğiniz kahve olsaydı buraya yüz yazacaktık. Şimdi dışarı içeri çarpıyoruz. on çarpı otuz diyoruz. yirmi çarpı on beş diyoruz. Burayı çarpmaya gerek yok. Zaten orası sıfır gelecek. iki yüz çarpı ne diyeceğiz arkadaşlar? X diyeceğiz. Bir sıfır gitti, bir sıfır gitti, bir sıfır gitti. Eşit sayıda sıfır götürebilirsiniz. Burada bakın otuz artı otuz eşittir ne geldi arkadaşlar? yirmi x. Yine birer tane sıfır götürelim. Buradan x'i ne bulacağız arkadaşlar? X'i ne bulacağız? üç bulacağız. Kahve yüzdesi yüzde üç. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar aşağıda diyor bir kuru yemişteki kaju, badem, fıstık kilogram fiyatları verilmiştir diyor. Bakın kajunun kilogram fiyatı yüz T L'ymiş. Bademinki seksen, fıstığınki doksan. otuz kilogram badem diyor arkadaşlar. Badem bakın bundan otuz kilogram. yirmi kilogram kaju diyor arkadaşlar. yirmi kilogram kaju. Karıştırarak elde ettiği otuz kilogram da fıstık arkadaşlar. otuz kilogram da fıstık karıştırıyormuşum. Bakın karışım toplam ne oldu arkadaşlar? Karışım toplam. Bu kar zarar sorusu arkadaşlar. otuz otuz altmış yirmi daha ne diyeceğiz arkadaşlar? Karışım toplam ne oldu? seksen. Karışımın kilogramını ne kadar satmış arkadaşlar? doksan T L'ye satmış. Bunu ne kadar satıyorum? doksan T L'ye satıyorum. O zaman kazandığım para arkadaşlar çarpımın ikisini yedi bin iki yüz. yedi bin iki yüz T L para kazanıyorum. Karışımdan toplam seksen e, kilogramın hepsini satınca yedi bin iki yüz T L para kazanıyorum. Diyor ki kuru yemişçi kaju, badem, fıstığı ayrı ayrı satmış olsaydı elde edeceği gelir nasıl değişirdi diyor. Arkadaşlar ayrı ayrı satarsak şimdi bakın yirmi ile yüzü çarpın. Yani yirmi kilogram kajuyu yüz liradan satarsak buradan ne kadar para kazanacağız? iki bin.
otuzda bunu çarpın. Buradan ne kadar para kazanacaksınız? iki bin dört yüz. otuzda doksanı çarpın. Buradan ne kadar para kazanacaksınız? iki bin yedi yüz. Bunları toplayız. Ayrı ayrı satarsak kazanacağımız ücret bu bakın. sıfır, sıfır, yedi, dört, on bir. Elde var bir. Şurası altı yapıyor. Bakın yedi bin yüz lira kazanacaktık. Karışım e, ne elde edileceği ne diyor? E, gelir nasıl değişir diyor. yedi bin iki yüz T L kazanıyorduk arkadaşlar karışımda. Ayrı ayrı satarsak ne kadar kazanıyoruz? yedi bin yüz lira kazanıyoruz. Yani dolayısıyla ne kadar azalacak? yüz T L azalır. Yalnız burada önce karışımı satıyorsunuz, sonra ayrı ayrı satıyorsunuz. Yani önce ayrı ayrı satıp sonra karışımı satarsanız bu sefer yüzde yüz T L artar. Ona dikkat edin. Okurken ona dikkat edin. Adam diyor ki önce karışımı satacakmışız, sonra e, ayrı ayrı satacakmışız. Yani yüz T L artar azalır, dikkat ederek işaretleyin lütfen. Geldik. Geldik ikinci teste arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın tuzlu suyun tuz su miktarını vermiş arkadaşlar. Burada yüzdeleri biz bulacağız. Hemen A'nın yüzdesini bulalım bakın arkadaşlar. A burada. Şimdi soruda bakın dikkat edin arkadaşlar. Soruda su yüzdesini soruyor. Yani şimdi öğrenciler, öğretmenler refleks olarak biz neyi buluyoruz? Genelde tuz yüzdesini buluyoruz. Genelde hep tuz yüzdesini soruyorlar. Bakın burada su yüzdesi demiş. O zaman biz bunu su yüzdesini bulalım bunların. Yani A'nın su yüzdesini biliyorum. Bakın A'yı şurada buluyorum. Şimdi bakın altmış su, yirmi tuz. Yani toplam ne kadar? seksen. Ne kadar su? altmış. Suya göre çözüyoruz arkadaşlar. Dikkat, yüzde x diyeceğiz. Buradan ne gelecek? seksen çarpı soru işareti. altmış çarpı yüz diyeceğiz. Bir sıfır gitti, bir sıfır gitti. dörde böldüğünüz burada iki kalacak. dörde böldüğünüz burada ne kalacak arkadaşlar? yirmi beş kalacak. Bir daha daha ikiye bölelim. Burada ne kaldı? üç. O zaman A'nın su yüzdesi yüzde yetmiş beş oldu arkadaşlar. Ya da bunu tuza göre çözüp en son suya çevirebilirsiniz. Mesela yüzde yirmisi tuz ise yüzde sekseni su diyebilirsiniz. Şimdi B'ninkini de şurada bulalım arkadaşlar. B'nin su yüzdesini buluyorum. Dikkat. Bakın altmış su, kırk tuz. Toplam yüz yine. Toplam yüz. Ne kadar su? altmış. yüzde altmış zaten direkt bunun yüzdesi yüzde altmış arkadaşlar. Bakın oran kurmaya gerek yok. Zaten direkt yüzde altmış. Şimdi diyor ki bakın A kabından iki bardak. Arkadaşlar miktarı size illa böyle gram olarak, litre olarak vermek zorunda değil. A kabından iki bardak diyor. Bundan iki bardak alıyormuşum. B kabından üç bardak alıyormuşum. Şimdi bunun su yüzdesi neydi? yüzde yetmiş beşti. Bunun su yüzdesini ne bulduk? altmış bulduk. Toplam kaç bardak oldu? beş bardak. Soru işareti diyeceksiniz. Dışarı ile içeriği çarpıyorsunuz. Burası ne olacak arkadaşlar? yüz elli. Burası ne yapacak? yüz seksen. Eşittir. beş tane soru işareti edeceksiniz. üç yüz otuzu beşe böleceğiz. Ne bulacağız arkadaşlar? altmış altı. Devam ediyoruz. Yine bakın Beyza Hanım oğlu Mirza'ya işte diyor yüzde on beşi şeker, yüzde on beşi şeker olan bir oralet hazırlıyormuş.
Oraletin ne kadar olduğu da gözüküyor. Bakın bu yüzde on beşmiş şeker, yüz yirmi gram oralet. Daha sonra ne diyor? Bakın oraletin sıcak olduğunu fark edince oralet otuz gram saf su ilave ediyor. Bakın otuz gram ne ilave ettim? Su. Ne dedik? Saf suyun yüzdesi ya sıfır ya da ne? yüz. Burada bakın içeriye biz ne yüzdesini yazdık? Oral, şeker yüzdesini yazdık. Dolayısıyla bu su arkadaşlar suyun şeker yüzdesine ne diyeceksiniz? sıfır diyeceksiniz. Toplam ne kadar oldu arkadaşlar? yüz elli. İçeriye x dedik. yüz yirmi ile neyi çarpıyorsunuz? on beşi çarpıyorsunuz. Burası sıfır zaten çarpmaya gerek yok. yüz elli çarpı ne diyeceğiz? X diyeceğiz. Sıfırlarla vedalaştık. on beşlerle de vedalaştık. X eşittir ne diyeceğiz arkadaşlar? on iki diyeceğiz. Zaten bize neyi soruyor bakın? Şekeri soruyor. O zaman ne diyeceğiz? on ikiyi işaretleyeceğiz. Şimdi aşağıda diyor özdeş diyor silindir kaplarda tuzlu su karşısındaki tuz yüzdeleri. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Burada ne yazıyor bakın tuz yüzdeleri. Soruda ne diyor? Su yüzdesi. Yani siz tuz yüzdesine göre çözünce en son suya e, çevirmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar birinci kaptaki karışımla ikinci kaptaki karışım yeterince büyük bir kapta karıştırılıyormuş. Arkadaşlar bakın burayı toplam dört parçaya bölmüşler. Burayı toplam iki parçaya bölmüşler. O zaman şöyle yapalım. Bakın buraya V diyelim. Burası ne olacak? üç V olacak. Çünkü bunlar özdeş silindir diyor. <clears throat> Yarıçapı aynı. O zaman bulundukları bölge yükseklikleriyle orantılı olacak. Yukarıdaki parça, şu parçanın hacmi V. Aşağıdaki suyun bulunduğu bölgenin hacmi üç V. Özdeş olduğu için bakın bu toplam dört V. Bu beyaz bölge iki V. Suyun bulunduğu bölge ne diyeceğiz? iki V diyeceğiz. Şimdi birinci ve ikinci kapı tamamen karıştırıyoruz. Bakın birinci kaptaki tuz yüzdesi ne arkadaşlar? on beş. Ne kadar var? iki V var. İkinci kaptaki tuz yüzdesi ne arkadaşlar? altmış beş. Ne kadar var? üç V var. Toplam bilmiyorum. Toplam ne kadar oldu? beş V oldu. Arkadaşlar bakın o soru, soru işareti tuz yüzdesi. Bakın bu V'leri sadeleştirebilirmişiz. Hiç uğraşmaya gerek yok. Bu V'ler gitti. on beş ile ikiyi çarpın. otuz. Burası otuz yaptı. üç ile altmış beş çarpın yüz doksan beş. beş tane ne diyeceğiz arkadaşlar? Soru işareti diyeceğiz. beşe bölün. otuzu beşe böldüğünüz ne? altı. yüz doksan beşi beşe bölündüğünüz ne diyeceğiz? otuz dokuz mu bulacağız? Soru işaretini arkadaşlar kırk beş bulacaksınız. Bakın dikkat, bu tuz yüzdesi size neyi soruyor? Su yüzdesi soruyor. elli beş işaretleyeceksiniz. Şimdi ne diyor? Bakın aşağıda diyor altmış litrelik süt güğümünün diyor altı litrelik kovalar ile süt koyulmaktadır diyor. Güğüme diyor yağ oranı yüzde yirmi olan diyor sütten dört kova. Arkadaşlar bakın bundan dört kova koymuşuz. Şimdi bakın bundan buna altı litre altı litre toplam kaç kova koyarsınız arkadaşlar? on kova. Yani orada miktara çok takılmayın. Şimdi bunun yağ oranı yüzde yirmiymiş. Bundan ne kadar kova koymuşum? dört kova. Ne diyor? Daha sonra diyor güğümün geri kalan kısmı yağ oranı yüzde otuz olan diyor. Geri kalan kısmı yağ oranı yüzde otuzmuş. Ondan o zaman kaç kova koyacağız toplam? altı kova koyacağız. Toplam ne oldu? on kova oldu ve burası doldu.
Güğümdeki sütün yağ oranı yüzde kaçtır diyor. İçeriye ne diyeceğiz? Soru işareti. Zaten bu K'ler gitti arkadaşlar. Burası ne diyeceğiz? yirmi ile dördü çarpı ne diyeceksiniz? seksen. otuz ile altıyı çarpı ne diyeceksiniz? yüz seksen eşittir. on tane ne diyeceğiz? X diyeceğiz. Birer sıfır götüreceğiz. Ne gelecek arkadaşlar? X eşittir ne gelecek? yüzde yirmi altı gelecek. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar aşağıda tuz ve sudan oluşan diyor. M ve N kaplarındaki tuz su miktarları verilmiştir. M kabındaki suyun yüzde yirmisi buharlaştırıyor. Bakın M kabı şu arkadaşlar. Ne kadar su var? yüzde yirmisini buharlaştıracakmışız. Bakın yirminin yüzde yirmisi. yüzde yirmi demek ne demek arkadaşlar? bir bölü beş demek. O zaman bu bir bölü beşini buharlaştırırsak yani dördünü buharlaştırdık. M kabında ne kadar su kaldı arkadaşlar? on altı. yirmiyi unuttuk artık. Daha sonra diyor N kabı içine diyor tuz miktarının yüzde yirmi beşi kadar tuz ilave edilir diyor. yüzde yirmi beş demek ne demek arkadaşlar? bir bölü dört. Bakın ne kadar? sekiz. sekizin bir bölü dördü diyeceğiz. sekizin bir bölü dördü neye eşit arkadaşlar? iki eşit. Buna iki tuz ilave edersek ne kadar tuz oldu? on. Diyor ki M ve N kaplarındaki tuzlu su karıştırılarak oluşturan yeni karışım. Arkadaşlar şimdi tuz, su. Şimdi bakın M'deki su ne arkadaşlar? on altı. N'deki su ne arkadaşlar? yirmi dokuz. M'deki tuzumuz ne? beş. N'deki tuzumuz ne oldu? on. Şimdi toplarsanız arkadaşlar ne kadar tuz var? on beş. Toplarsanız ne kadar su var? kırk beş. Toplam karışım ne oldu? altmış. altmışta ne kadar tuz? Tuz yüzdesini soruyor. Evet, tuz yüzdesini soruyor. altmışta on beş tuz var. Yüzde ne diyeceğiz arkadaşlar? Yüzde x diyeceğiz. Burada da içler dışlar çarpımı yapmaya gerek yok. Tam kat mı değil mi? Önce ona bir bakın. Sonra içler dışlar çarpımı yapın arkadaşlar. Bakın bu bunun kaçta kaçı? dörtte biri. Bu da bunun dörtte biri olacak. Direkt ne diyeceksiniz? yüzde yirmi beş diyeceksiniz. Devam ediyoruz. Aşağıda A kabında diyor. yüzde yirmisi şeker olan yirmi sekiz kilogram anlatmış bakın burada. B kabında altmış, burada da otuz iki su varmış. Diyor ki bakın A karışım, A kabındaki karışımın iki bölü yedisi. Arkadaşlar yirmi sekizin iki bölü yedisini şurada bulalım. yediye bölün. Burada dört kalacak. A'dan ne kadar alıyormuşum arkadaşlar? Nereye yazalım? Şu üstte yazalım. A kabındakinin iki bölü yedisi. Arkadaşlar bakın iki bölü yedisini alınca yüzde değişmiyordu. Bakın bunun yüzdesine yüzde yirmi. iki bölü yedisini yapacak sekiz. Bundan sekiz aldım. Daha sonra ne diyor bakın B kabındaki şekerin iki bölü üç. altmışın iki bölü üçünü bulalım arkadaşlar. altmışın iki bölü üçü üçe bölerseniz burada yirmi kalacak. Ne kadar aldık? kırk. Bakın şek biz içeriye ne yüzdesini yazıyoruz? Şeker yüzdesini yazıyoruz. Bu da şeker. Eklenen şeker. Yani saf madde eklediniz. Şekerin şeker yüzdesine ne yazacaksınız arkadaşlar? yüz yazacaksınız. Bunu ne yapıyormuşuz? C kabında karıştırıyormuş arkadaşlar. Yeterince büyük C kabında. Zaten C kabında ne var bakın? otuz iki su var. Bakın yine bu da saf madde. Biz içeriye şeker yüzdesini yazıyorduk. Şeker yüzdesini yazıyorduk. Suyun şeker yüzdesine ne diyeceksiniz arkadaşlar? sıfır diyeceksiniz. Toplam, toplam ne oldu arkadaşlar? seksen oldu. Buraya ne yazıyorsunuz? X yazıyorsunuz. Daha sonra dışarı içeri çarpıyorsunuz. yirmi çarpı sekiz.
yüz çarpı ne diyeceğiz? kırk diyeceğiz. Burayı yazmaya gerek yok. Oradan sıfır gelecek. seksen çarpı ne diyeceğiz? X diyeceğiz. Önce birer sıfır götürelim. Birer sıfır gitti. Sonra sekize bölün bakın. sekize bölürseniz bu sekiz de gitti. Burayı da sekize bölersek önce sekize bölmek için önce dörde böleceğiz. Sonra bir de ikiye böleceğiz. Burada ne kalacak? elli kalacak. Burada ne kaldı? iki kaldı. elli iki ne diyeceğiz arkadaşlar? X'i ne bulduk? elli iki bulduk. Şeker yüzdesini soruyor. Evet, şeker yüzdesini soruyormuş. elli iki diyeceksiniz. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Bakın bir zeytincideki küçük boy diyor, orta boyu, büyük boy yeşil zeytinlerin fiyatları aşağıda verilmiştir diyor. Şimdi bakın zeytinci diyor toplam zeytinci altmış kilogramlık bir karışım elde ediliyor diyor. Şimdi arkadaşlar bakın adam anlatmış ne diyor? yüzde kırk beş. Şimdi altmış yüz x diyoruz. Bakın hepsine yüz x diyoruz. Hepsine yüz x diyoruz arkadaşlar. yüzde kırk beşi küçük boymuş. Yani buna ne diyeceğiz? kırk beş x diyeceğiz. yüzde otuz beşi orta boy, buna otuz beş x diyeceğiz. Geri kalan da büyük boy. kırk beş otuz beş tane yapacak arkadaşlar. seksen x yapacak. Buna ne kaldı? yirmi x kaldı. Toplam ne? yüz x. Arkadaşlar bakın bu yüz x ayrıca bakın toplam altmış kilogramlık karışım diyor. Bu yüz x altmış eşit ama bu altmış lazım değil bize. Zaten bunlar sadeleşecek. Şimdi küçük boyun fiyatı ne kadar? on iki. Arkadaşlar bu e, fiyat ve işte çerez karıştırma sorularında bu tarz işte fiyat olan sorularda dışarıya hep miktarı yazıyorsunuz. Burada fiyat yüzde oluyor. Yani buradaki fiyatları yüzde olarak düşünüyorsunuz. Bakın bu on iki liraydı. Orta boy ne kadardı? yirmi liraydı. Size zaten bunun ne kadar olduğunu soruyor soru işareti. Karışımı da ne kadar satmışız? Bakın on sekiz liradan satmışız. Buraya ne yazacağız? on sekiz yazacağız. Şimdi şuradan maviye geçelim. Bu x'leri sadeleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu x'ler önemli değil. Bunlar gidecek. Bakın burası on iki çarpı kırk beş. Burası yirmi çarpı otuz beş. Burada ne gelecek? Soru işareti çarpı ne gelecek? yirmi gelecek arkadaşlar. Eşittir. on sekiz çarpı ne? yüz. Şimdi bakın birer sıfır götüremiyoruz. Burada çünkü malum. Şurada bakın sıfır yok. O yüzden bunu beşe bölüyorum. Burada ne kaldı? yirmi. beşe bölün burada ne kaldı? dört. beşe bölün burada ne kaldı? yedi. beşe bölün burada ne kaldı? dokuz. Başka ne yapabiliriz? Bakın burası dörde bölünüyor. Burası hepsi dörde bölünüyor. O zaman bunu dörde bölelim. Burada ne kalsın? beş. dörde böldünüz, bununla vedalaştınız. dörde böldünüz, burada ne kaldı? beş. dörde böldünüz, burada ne kaldı? üç. üç kere dokuz yirmi yedi dediniz buraya. Bakın burası beş kere yedi diyeceğiz. otuz beş diyeceğiz. Artı soru işareti kaldı burada sadece. Karşı tarafta on sekiz çarpı beşten diyeceğiz arkadaşlar. doksan diyeceğiz. yirmi yedi otuz beş tane yapacak. kırk iki altmış iki yapacak. doksana tamamlarsanız soru işareti ne bulacaksınız arkadaşlar? yirmi sekiz bulacaksınız.
Şimdi bu uzun uzun çözeceğiz. Aslında basit soru ama uzun. Bir kapta diyor yüzde yirmisi tuz olan kırk kilogram tuzlu su karışımı vardır. Sırayla bunları yapacağız arkadaşlar. Doğru mu değil mi diye. Birinci durumu yapıyorum bakın. Ne yapıyorduk? İçeriye yüzdeyi yazıyorduk. İçerisi yüzde yirmi. Ne kadar? kırk. Diyor ki bakın on gram tuz ekliyormuşuz. Tuz, tuzun tuz yüzdesi. Çünkü bakın biz içeriye tuz yüzdesini yazıyoruz. Saf madde dersek içerisine ya yüzdü ya da neydi? Sıfırdı. Bakın buraya yüz yazdım. Toplam ne oldu arkadaşlar? Burası elliye x dedik. Şimdi buradan şu sıfırları götürebilirsiniz. Bakın bu sıfır gitti, bu sıfır gitti, bu sıfır gitti. Bunun içeriyle dışarı çarpın. Buradan ne gelecek? seksen. Buradan ne gelecek? yüz. Eşittir ne arkadaşlar? beş x. yüz sekseni beşe bölerseniz x'i ne bulacaksınız? otuz altı bulacaksınız. Dolayısıyla bu ne arkadaşlar? Yanlış. Bakın yüzde otuz demiş. İkinci durum buraya yapalım. kırk gram su. Bizim kabımızda ne vardı arkadaşlar? yüzde yirmilik kırk gram vardı. Bunu kırk gram su diyor bakın. İçeriye biz tuz yüzdesini yazıyoruz. Saf madde dersek buraya ne yazacaktık? Suyun tuz yüzdesine sıfır diyecektik. Toplam ne? seksen. Bakın bu soru güzel oldu. Yeri gelmişken söyleyelim. Arkadaşlar eşit alırsanız hiç böyle çarpmanıza çırpmanıza gerek yok. Eşit alırsanız yüzdelerin aritmetik ortalaması gelir. Bakın bunun yüzdesi kaç? yirmi. Diğerinin yüzdesine sıfır. Direkt aritmetik ortalama gelir. yirmi artı sıfır bölü iki derseniz yüzde on olur arkadaşlar. Yani iki şekerli çayla dört şekerli çayı karıştırırsanız eşit miktarda üç şekerli çay içiyormuş gibi düşüneceksiniz kendinizi. yirmi ikiye bölün. Bakın tuz oranı ne olacak? Bu tuz oranı dikkat. Tuz oranı yüzde on olacak. Adam size neyi söylemiş? Bakın su oranı diyor. O zaman buna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Bu doğru diyeceğiz. Kaptaki suyun on beş gram buharlaştırırsa. Arkadaşlar buharlaştıracakmışız. Normalde neydi? Kabımız kırka yirmi idi. Bunun on beşini buharlaştırın diyor. on beşini buharlaştırıyorum. Arkadaşlar buharlaşan sudur. Suyun tuz yüzdesi de nedir yine? Sıfırdır. Buraya ne yazacağız arkadaşlar? yirmi beşe ne diyeceğiz? X diyeceğiz. Dışarıyla içeriği çarpıyorum. yirmi ile kırk diyeceğim. sıfırı çarpmaya gerek yok. yirmi beşe ne diyeceğiz arkadaşlar? X diyeceğiz. beşe böldünüz beş, beşe böldünüz sekiz. Bir daha daha beşe böldünüz dört. sekiz kere dört otuz iki. Tuz oranı otuz iki diyor. O zaman bu da doğru cevap ne diyeceksiniz arkadaşlar? Denizli. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.